Evet arkadaşlar, şu anda Peugeot üç yüz sekiz G T'nin içerisindeyiz. Maalesef gece denk geldi. Bir gece sürüşü yapıyor. Hem de aracın gece iç ışıklandırmalarını görmüş olacağız. G T paketi olduğu için en full donanıma sahip aracın içerisindeyiz. Ve şu anda, e, iç aydınlatmalarını görüyorsunuz. Kenarda ambiyans aydınlatmaları da var. Onları da şöyle göstereyim. Onlarla başlayalım. Ana kameramıza çıkmıyor. Ben şu şekilde çekeyim. Şöyle detay gireyim. Evet. Araç sahibi sağ olsun bizi kırmadı. Ee, çekim yapmamıza izin verdi. O da yaklaşık bir buçuk aydır bu aracı deneyimliyor. Ee, bazı artı yönleri, eksi yönleri var. Aslında S U V alacaktı ama, e, son anda fikrini değiştirdi ve bu arabaya aşık oldu tabiri caizse. Ve bu aracı aldı. Gerçekten ben de çok sevdiğim bir, istediğim bir araç. İnşallah ben de nasip olursa alacağım. Şimdi öncelikle, e, ilk hissettirdiği duygu nedir? Hani onu alalım senden.
Ee, şimdi şöyle, ben zaten aracı araç yeni bir araç almaya karar verdiğimde birçok marka ve modeli gezdim, baktım. Zaten Eylül, Ekim'den sonra da artık bayilerde birçok arabayı bulabiliyorduk zaten. Ee, bu da benim alternatiflerimden arasındaydı ama ben daha çok S U V istiyordum. İşte aldığım zaman e, sunulan kampanya, kredi şartlarından dolayı nihayetinde bu arabayı almaya karar verdim. Aslında arabayı e, halen daha severek kullanıyorum. Bence güzel bir araba. Sınıfının en iyi arabalarından birisi. E, ama tabii ki kullandığım bu süre zarfında benim arabayla ilgili çoğunlukla olumlu görüşlerim olsa da e, birkaç olumsuz e, görüşlerim de var. Bu videoyu izleyenler bu görüşlerimden de yararlanabilirler. Öncelikle hani olumlu taraflarından bahsedeyim. Araba konfor olarak, e, tasarım dili olarak bence sınıfın en iyilerinden. E, yani şu ön konsol, koltukları, e, içindeki konfor, tasarım yaklaşımı bence sınıfının en iyisi dahi olabilir. Türkiye'ye gelen bu sınıftaki araçlar içinde. Dış tasarımı da bence çok iyi. Bunun yanında belki sınıfından bir tık geride kaldığı noktayı şöyle söyleyebilirim. Hani e, muadil araçlarla bu sınıftaki işte Golf'le, Leon'la e, karşılaştırdığımda belki motoru bir tık daha güçlü bir motor bu araca konulabilirdi.
E,
Bildiğim kadarıyla Avrupa'da bunun bir altı iki yüz yirmi beş beygirlik olan modelleri var diye biliyorum. Ama Türkiye'de vergiden dolayı getirmiyorlar.
evet, Türkiye'de e, çünkü bu araç bence şu anda diğer muadillerine göre e, ekonomik de bir araç. Çünkü neredeyse Golf'ten iki yüz iki yüz elli bin lira daha ucuz. Ondan da yüz yüz elli bin lira daha ucuz bir araç. O yüzden de e, bir iki yüz otuz beygirlik bir motorla Türkiye'de satışa sunuluyor. E, ya günlük kullanımda yeterli mi? Yeterli ama e, performans isteyen kullanıcılar için benim arabam hiç bayılmasın, tabiri caizse bastığımda gitsin diyorsanız belki orada tam istediğinizi bulamayabilirsiniz. Nedir o? Örnek veriyorum, trafiktesiniz, yavaşladınız veya durmaya yakın böyle yavaşladınız. Orada arabanın böyle ilk ataklanması, ilk toparlanması biraz yavaş olabiliyor. Araba biraz bayılabiliyor. Hani e, performansta böyle bir sıkıntı var ki.
Çoğu arabada var ama ben de Arona kullanıcısıyım. D S G var bir sıfır sıfır yüz on beygirlik.
Evet.
Onda da mesela gaza yüklendiğim zaman spor moddaysam bu hareketi yapmıyor ama normal moddaysam biraz geç geliyor.
Evet.
Yani turboyu geç dolduruyor.
Aynen. Yani bir o benim arabayla ilgili olumsuz e, görüşüm e, o olabilir. E, yani rampalarda araba toparlarken, yani o e, sıfırdan otuza geçerken orada bir araç bayılabiliyor. Ama onun dışında e, yani araç e, hızlandığında, hızını aldığında çok seri bir araç oluyor. Vites geçişleri bence gayet iyi, başarılı. O geçişleri çok hissettirmiyor. Bir olumsuz bunu söyleyebilirim. Bir de yine o aracın sıfırdan otuza geçtiği anda, mesela şu an onu vermeye çalışayım. Mesela böyle bir ilk e, araba e, yine hızlandığında böyle bir hırlama sesi geliyor. Ama bu şöyle diyebilirim. Arabayı ilk aldığım zaman da çok daha fazlaydı o ses. Böyle rahatsız edici bir boyuttaydı. Ben, ve ben hatta bu sesten dolayı arabayı bir servise götürdüm. Hani bu motorlarda bunun olabileceği söylendi bana.
Yani üç silindirli diye hırlama sesi olabilir diyorlar ama tabii biraz yalıtımla alakalı, biraz da orada devri fazla yükseltiyor.
Evet.
Hani bence ihtiyacından daha yüksek devre çıkartıyor. Ondan hırlıyor araç.
Evet. Yani araba bir anda hızlan iki bin devrin üstüne çıkarabiliyor devrini. O da dolayısıyla arabada bir ses yapıyor. Ama tabii bunlar araç o hızlanmasını geçip böyle elli altmış yukarı geçtiğinde artık öyle bir ses olmuyor. Ve vites geçişleri falan gayet iyi bir şekilde yolda ve gayet güzel giden bir araba. Yani ben ilk aldığımda otobanda sekseni yüz doksanı vurduğumda arabada hiç beni rahatsız eden hiçbir şey yoktu.
Ya, dilin sürçtü galiba. yüz kırk yüz elli iki en fazla vurdu herhalde. <laughs>
Nasıl?
Dilin sürçtü herhalde. En fazla yüz kırk yüz elli, hani otobanda hız sınırları o kadar ya.
Yok şöyle, e, Kuzey Marmara'daydı bastı.
Fark etmiyor, gene yüz elli oldu.
Burayı kesersin.
Tamam. Emin ol keseceğim.
Ee,
<laughs>
e, yani o noktada da iyi. Yani benim araçla ilgili olumsuz görüşlerim performans olarak bu ikisi. Yani ilk hızlanmada arabada e, bir bayılma oluyor. E, ama bu bayılma ilk e, aldığım dönemlere göre bence şu an daha az. E, ikincisi de o bir hırlama sesi var. Yani o sıfır ile otuz arasında o ilk hızlandığında e, orada da öyle bir e, hırlama sesi oluyor. Performansla ilgili bunu söyleyebilirim.
Multimedya.
Ya multimedyası şöyle. Bunun bir alt paketi Allure. Allure paketlerinde şurada dokunmatik, e, burada e, tuşlar var.
Yüksel tuşlar var aynen.
Evet. E, bu G T donanımda bu, bu, bunlar e, dokunmatik. Yani bütün ekranın fonksiyonlarının dokunmatik olması açıkçası biraz e, zaman gerektiriyor. Yani e, kendinize kısa yollar belirlemelisiniz. Yoksa hani bir klimayı açmak istediğinizde işte klimaya gidiyorsunuz. İşte yani o an e, oraya bir yoğunlaşmanız gerekiyor.
Gözünüzü yoldan ayırmanız gerekiyor. Evet.
Bunu da tavsiye etmem. Dolayısıyla tuşlu olabilmesi kullanış açısından daha iyi olabilir diyebilirim. E, ama bu da alışmakla e, ilgili bir durum. Yani buna alışanlar böyle daha iyi diyor. Tabii de
Şu an şerit takip falan aktif, onları kullanıyor musun aktif olarak?
şu an şerit takip sistemi aktif. Ama e, mesela eleştirilerimden birisi de olabilir ama ben o, bu konuyu biraz araştırdım. Aslında birçok araçta buna benzer sıkıntılar var. E, nedir o sıkıntılar? Mesela şu an sinyal vermedim. Gördüğünüz gibi şerit takip sistemi aktif olmasına rağmen şeritte tutmadı.
Belli bir hızdan sonra giriyor ama devreye. Belki onu kullanmış olabilir.
Mesela e, şu anda e, gördüğün gibi hızlandığımda da o şerit takibi tutmadı. Ve şerit takiple ilgili şu, e, yani bunu da serviste sordum. Birincisi e, ön aynanın e, çok temiz olması isteniyor ki şu an aslında şey. Ve bir de e, hız olarak e, belirli bir hızın üstünde olmanız isteniyor. Yani benim deneyimim şöyle oldu. E, otobanda ve E beşte şerit takip bence güzel çalışıyor. Ama şehir içinde, sokak aralarında, bu tarz caddelerde e, yani e, ve özellikle karanlıkta bence şeyi iyi sezinleyemiyor. Şerit takibi iyi sezinleyemiyor. E, yani orada e, şerit takibe çok böyle güvenemezsiniz diyebilirim. Ama hani böyle biraz araştırdığımda aslında birçok markada da aynı şeyin olduğunu söylediler bana.
Peki bu dur kalk özellikli adaptif e, Ee, hız sabitleyici var.
Evet.
Bunu kullandın mı hiç?
Onu kullanmadım. Ben açıkçası ya bir buçuk aydır, belki iki aya yakın bir süredir arabayı kullanıyorum. Böyle uzun bir yol yapıp arabanın özelliklerini böyle tam e, deneyimleyemedim.
Normalde şehir içinde de sıkışık trafikte e, dur kalka yardımcı oluyor.
Evet. E, aslında şöyle, onun içinde yarı otonom sürüş var diyorlar bunda.
Evet.
O da şöyle, e, siz sadece, e, ben onu hiç deneyimlemedim. E, direksiyonu kontrol ediyorsunuz. Araç trafikte kendisi aksiyon alıyor. Yani trafikte duruyor, kalkıyor. Sadece siz direksiyonu kontrol ediyorsunuz. E, öyle bir özelliği de var. Ama ben onu daha deneyimlemedim. E, onu artık başka bir zaman e, deneyimlerim diye düşünüyorum. Hatta biraz sonra aracı Can devralacak. E, Can belki kendisi deneyimler.
Yani ben de hiç kullanmadım açıkçası. Bir bakmak lazım. Aktif edebilirsem göstermeye çalışacağım inşallah. Yakıt tüketimine de gelelim ve iç detayları bitirelim artık.
Şöyle, yakıt tüketiminde bence e, şöyle, benim deneyimim e, yani yedi buçuk sekiz litre,
Aç şuradan ekrandan göster varsa.
onu da bilmiyorum.
Ekranda. Şeyde, orta ekranda da mı yok?
Orada da yok. Hiç görmedim, onu bilmiyorum. Atlı istersen böyle beni yönlendir bakalım.
Bilmiyorum. Ee, şu an şey yapamadım. Çok karışık duruyor. İşte mesela ben de ekrandan inanılmaz derecede korkuyorum. Hani hiç pratik gözükmüyor. Ama muhtemelen alışınca kolaydır.
Ya şöyle mesela bunun e, bu gösterge ekranında mesela direksiyon normalde birçok araçta hani şu aralıktan e, gösterge ekranını takip edersiniz.
Hı hı. Sen üstten bakıyorsun.
Ama e, bunda şöyle bir tasarım yapılmış bu araçta. E, yani o e, yarış araçlarının söyleyeyim. Onların direksiyonuna benzer bir direksiyon. Ben Tesla'da da görmüştüm. Böyle şurası düz. E, bu direksiyonun üstünden gösterge ekranına bakıyorsunuz. E, öyle bir tasarım e, yapılmış. E, direksiyon da normal e, direksiyonlara göre küçük bir direksiyon. E, yani aracı ilk kullandığınızda böyle biraz e, garipsiyorsunuz. Ama alıştıktan sonra özellikle şöyle döndüğünüzde e, bu, bu burasının böyle düz olması size bir e, şey sağlıyor. Yani daha rahat dönebiliyorsunuz. Turlarda size bir artı sağlıyor. Tam yuvarlak direksiyona göre. Şimdi alıştıktan sonra böyle üstten gösterge ekranına bakmak e, o da hiçbir sorun olmuyor. Yani bunu görüp e, eğer buna takılıyorsanız hani e, ya, çünkü alıştığımızın dışında bir durum bu. E, buna takılmayın, bence e, zor değil.
Şimdi sen zayıfsın. Bende göbek var. Ben oraya oturduğumda direksiyonu aşağı alırsam benim göbeğime çarpıyor, bacağıma çarpıyor direksiyon. Yukarı almam gerekiyor.
Ya bu
Yukarı alınca da ortadan kesecek ekranı diye tahmin ediyorum. Çünkü e, showroom'da falan aracı incelerken e, o şekilde oluyordu yani.
ya yine buna böyle biraz benim yapılı uzun boylu arkadaşlarımdan birisi binmişti. O mesela Can'ın da söylediği gibi hani benim ulaştığım bu konfora ulaşamamıştı. Yani ön ona bayağı dar gelmişti. Bu direksiyon kafası yukarı almıştı ama hani benim boylarımda, benim boyum bir yetmiş beş, kilom da yetmiş beş. Ee, hani bu ölçülerde birisi için bence gayet ideal ama tabii hani e, kilolu e, ve boyu uzun kişiler belki benim kadar rahat edemeyebilirler. E, araçla ilgili benim e, bugüne kadar dediğim gibi en büyük e, eleştirdiğim konular bunlardı. Bir tek bir de G T yani üç yüz sekiz en üst donanım paketi. E, konfor olarak da şunu söyleyebilirim. E, ya bu araçlarda elektrikli koltuk ve elektrikli bagaj yok. E, bence en büyük eksiği bu. E, yani bu araçlara bence konmalıydı. Yine Avrupa e, versiyonlarında var diye biliyorum. Oradaki G T'lerde hem elektrikli koltuk hem de elektrikli bagaj e, var diye biliyorum. E, konfor olarak sadece bu ikisini e, diyebilirim. Onun dışında koltuklar, koltukların kalitesi, içindeki iç malzeme kalitesi, tasarım baştan söylemiştim. Bence sınıfın en iyisi olabilir. Yani Türkiye şartları için söylüyorum. Ee, onun dışında sürüş olarak da e, bir eleştiri de şunu söyleyebilirim. E, bu belki G T model olduğu için midir? Diğerini bilmiyorum. Sormadım ya. Allure paketlerinde, alt paketlerinde nasıl ama mesela şöyle fren yaptığında böyle bir yumuşak durması yok. E, biraz e, sert bir duruşu var. E, bana göre direksiyonu da sert. E, yani hani e, bu e, spor sürüşten kaynaklı olabilir.
Ya P S A grubunda o sert oluyor ya.
Benim
Benim bir önceki aracım da Citroen'di. Eski bir Citroen'di. Mesela onda da hani freni kazıklıyordu çok.
evet.
Yani hafif dokunsan böyle tam güç uygulamış gibi davranıyordu. Hani bir güvenlik önlemi değil mi? Alışınca o da geçiyor yani.
E, şimdi ben arabayı Can'a devredeceğim. Biraz da onun deneyimlemesini istiyorum.
Müsait bir yerde dışarıdan çekeyim.
Aynen.
Işıklarını da alalım. Şu kaplan dişlerini, pençeleri bir görelim.
O zaman ben içeride
Arkadaşlar şu an aracı dışarıdan görüntülüyoruz. Cam tavanımız var. Şöyle. Evet. Kaplan pençesi. Biraz yatık pençe. Bir de önde kaplanın dişlerine bakalım. Yani aracın akşam görünüşü gerçekten çok güzel. Muazzam. Bir de dörtlüleri yakabilir misin? Dörtlü flaşörleri.
bir daha söyleyeceğim.
Dörtlüleri yakar mısın? Dörtlüleri. Dörtlülerde de yanıyor. Şurada. Şimdi ben de bir sürücüye geçeyim.
Şimdi dörtlerimi kapattım. Öncelikle arkadaşlar sürüş pozisyonunda oturdum. Şu an direksiyon kucağımda. <laughs> Biraz koltuğu geri alacağım öncelikle. Evet. Azıcık geri aldım. Böyle sürebilirim ama e, şu anda da şöyle göstereyim size. Evet. Ben de şu an sizin gördüğünüz gibi görüyorum. Ekranın alt tarafı yok maalesef.
Hmm.
E, üst tarafını görüyorum. Ve şöyle diyor bazı inceleyenler. Alt tarafta zaten çok gerekli bir şey yok. Üst tarafı görmeniz yeterli. Ama hayır, yani ben niye alt tarafı diyorum. Tabii biraz daha şöyle dik oturursam, koltuk pozisyonumu yukarı alırsam e, görebiliyorum. Bu sefer de e, üst taraftaki görüş açım azalıyor. Böyle bir sıkıntı var ama şu an içine oturdum. Araç sizi gerçekten hapsediyor şu şekilde. Yani içine alıyor araba sizi. Emniyet kemerimi takayım ve devam edeyim. Şimdi sürüş modlarından hangi moddayız onu bir kontrol edelim.
G al.
Eko'da mıyız şu anda? Norm. Evet, Eko'dayız şu anda. Okey. Aracı e, D'ye alacağız. El freni indirmemiz gerekiyor mu? Kendisi indiriyor mu?
İşte ne?
Tamam. Ben <laughs> indirmeyeceğim. Bakalım. Evet. Kendisi indiriyormuş. Kalktığımız zaman. Onu görmüş olduk. Şöyle dediğim gibi Arona bir sıfır yüz on beygirlik style paket kullanıcısıyım. Ona göre araç çok çok daha istekli kalkıyor. Hani sen dedin ya araçta bir gitmeme hissiyatı var diye.
Hmm.
Bence o yok. Hani e, daha şey geldi bana. Bilmiyorum. Belki de benim ayağım ona alıştığı için bu bana biraz daha atak geldi. Ve şu an araç Eco modda. Direksiyon yumuşaklığına gelecek olursak e, sana bir şey söyleyeyim. Benim direksiyonumdan daha yumuşak. <laughs> Vallahi daha yumuşak benim direksiyonumdan. Hani şey yapayım. E, normale aldım.
Peki bir de şey deneyimleme.
Evet, normale alınca mesela direksiyon bir tık daha sertleşti. Bir de spora alayım. Spora aldığımda evet, kadranlar kızardı şu anda. Araç biraz devrini yükseltti. Şöyle camı kapatayım. Dışarıdan ses gelmesin. Ee, bakayım. Yani aman aman fark etmedi şu anda. Tekrardan biraz hızlanmam gerekiyor sanırım. Şu an spor modda çok bir şey değişmedi. Sadece gaz tepkileri biraz daha hızlı alıyor. Yani e, spor mod birazcık daha yapay ama direksiyonu sertleştirdiğini biliyorum açıkçası. Spor modda şöyle hızlı bir kalkış yaptık.
Peki şu kalkıştaki şu sesi aldın mı? Nasıl o ses sence?
Aldım. üç silindirli motorun hırıltısı. Yani turbo devreye girdikten sonra motorun verdiği hırıltı.
Değil mi? Aynen.
Hani bu bende de var. Şimdi benim arabayla bir tur atarsın görürsün şeyini. Aynısı var yani.
Hmm.
Bir tık fazla ama bence bunu bilerek hani içeriye vermişler, sportif bir hava katsın.
Hmm.
Bak her yer kızardı mesela spor moda aldık bir araba.
Aynen.
Şimdi normal moda çekelim. Aynen, normal moda alalım arabayı.
Şu an devri direkt düşürdü. Şimdi mesela otuz otuz dörtte gidiyoruz. otuza kadar düştüm. Üçüncü vitesteyiz ve hızlan, evet dediğini anladım. Gaza bastığında araç bekliyor. Çünkü orada e, vites düşürmesi gerekiyor. Aslında üçten devam etse bence edebilir. Çünkü iki bin devirin üzerinde zaten araba. Ama ikiye atma ihtiyacı hissediyor. Yani daha fazla hmm, gaz isteyebilirsin diye. Tamamen bununla kaynaklı. Şu an otuz sekizdeyim. Üçüncü viteste bin sekiz yüz devirde. Torkunu falan alır buradan çok rahat. Ama mesela basacağım. Bekledi. Vites düşürmedi ama yine yemedi. Ne demek istediğini anlıyorum. Çünkü dörde attı hızlı bir şekilde ekonomik davranmaya çalışıyor. Yani bunlar tamamen ekonomik sürüş odaklı olduğu için araç. Yani bunu spor moda alırsam spor modda bu hareketleri yapmayacaktır. Bende de çünkü aynı hastalık var. Ben sadece vitesi spor moda alıyorum. Araç spor moda geçmiyor bu arada. Sadece şanzıman spor moda geçiyor. Şu an mesela zaten ikinci viteste iki bin yedi yüze gidiyor spor modda. Gaza bastığında direkt alıyor. Çünkü vites küçültme ihtiyacı yok. Devri yüksek. Şu an biraz e, kararsız bıraktım. iki bin iki yüz devirde, iki bin yüz devirde üçüncü viteste. Gaza bastım. Evet. ikiye düşürme ihtiyacı hissetti. Araç yine durdu. Tamamen bu vites e, küçültme ihtiyacından ve o an e, şanzıman bir karar vermeye çalışıyor. Kararsız kalıyor. Bu da size sanki araç e, bir lag var gibi, yani ne diyeyim, turbo lagı var gibi ama öyle bir şey yok kesinlikle. Çünkü araç eğer devrindeyse direkt gazlıyor yani. Direksiyon dediğim gibi yani bence sert değil, yumuşak. E, tadında bir sertliği var yani. Küçük olması da bu arada hemen alıştım. Biraz şey gibi, oyuncak gibi, yalnız arabanın manevraları inanılmaz elinizde. Yani istediğiniz hareketi, aha, istediğiniz hareketi yapabilirsiniz.
Sağdan girer misin?
Tabii ben buraların yabancısıyım.
Evet.
Gözüme hangi yol hoş gelirse oraya <laughs> dönüyorum. Ambiyans ışıkları da bu arada kırmızıya döndü. Onlar da çok tatlı gözüküyor. Yani bence bir problem yok. Şu an arada ok diye bir şey çıkıyor. Ben buna bir ok demek istiyorum. Nasıl diyeceğim? Şuradan ok diyeceğim. Evet. Hmm. Şu an hız sabitledi. Ve direksiyona müdahale ediyor. Evet, şu an otonom sürüşü açmış bulundum. Onu soruyorum sana.
Öyle mi?
Evet, şu an kendi gidiyor bak. Şu an bıraktım direksiyonu. Tamamen kendisi gidiyor.
Müdahale etme bakalım dönecek mi rampada?
Bir saniye. Şu an bıraktı.
Ha,
Şu an bıraktı. Tekrar ok diyeceğim. Çünkü otuzun altında bu iş çalışmıyor anladığım kadarıyla. otuza kadar şey yapıyor çünkü. Tekrar şey yapalım. Heh, şu an verdim. Şu an dönüyor, dönüyor. Bıraktı. Virajı dönemiyor o kadar.
aynen.
Şimdi burada bu da bayağı dik. Burada da denemeyelim. E şu an sürekli müdahale ediyor. Ben bir kere ona verdiğim için şu an hani o ok diye bir ekrana bir şey çıkıyor.
Evet.
Siz ok derseniz alayım mı diye soruyor yani sürekli.
Hmm, aynen.
Sormadan almıyor. Bunda böyle bir şey var. Ben de direkt alıyor mesela. Belli hızı aldığı zaman kapatmazsan açıksa direkt alıyor.
Hmm.
Sormuyor. Bu soruyor. Ama bununla beraber adaptif de açık mı? Onu bilemem ve bu hızı nasıl düşürebiliriz? Mesela şu an otuz beşe ayarla. Evet, şuradan scroll'dan düşürdüm. Şu anda aktif ama arkamızdan araba bizi sıkıştırıyor. Tekrar oklan durduralım.
Ve hız sınırlarına göre de bunun sizi düşürüp alçaltmayı öneriyor. Hani hız sınırı elli burada mesela otuzda gidiyorum. Diyor ki hızımı elliye çıkartayım mı? Hani bunu soruyor sürekli. Kasis yokmuş. Okay. Arkamızda bir ateşli var. Ona yol verelim. Selektör yapıp duruyor. Şimdi tekrar ok dedik. Sabit dedik. Evet. Öndekini takip eder mi acaba? Bir bakalım. Evet, şu an fren yaptı. Tabii kasisi algılamıyor. Benim fren yapmam lazım. Ve fren yapınca da çıkıyor direkt. Öndekini takip eder mi acaba? Bir bakalım. Şu an ona bıraktım. Tabii öndeki araç bayağı şey ileride. Ee, tabii Tesla gibi kavşakta durup bak bakmasını beklemiyoruz. Önümüze bir araba gelse ne güzel. Demin trafik sıkıştı, birden açıldı. Millet evine gitti. Kör topal bir şey gibi ya. Bence bunu açtığın zaman alayını devreye alıyor bu.
Hmm.
Şerit takiptir, öndekini takiptir, bilmem ne. Hepsini devreye alıyor ama tabii önümüzde bir araç olmadığı için bunu deneyemiyorum maalesef. Demin ne güzel trafik vardı. Evet, frenliyor şu anda. Araba kendisi frenliyor, ben basmıyorum.
Öyle mi?
Aynen. Şu an saldı freni, tekrar hızlanıyor. Öndekini elliye kadar takip edecek. elli kilometre hıza sınırladım çünkü elliye kadar çıkıyor. Tatlı tatlı çıkıyor, birden gazlamıyor. O güzel. Agresif çıkmıyor yani. Ekonomisini koruyor. Öndeki araçlar şu an fren yapıyor. Bakın güvenli bir mesafede bizimki de fren ama tabii şu an kavşak araçlar girdiği için bu bizi bağlamıyor. Bunlara yol vereceğiz. Bu abiler ateşli. Devam. Bu arada start stop mesela deminki frenledim ya, araçlara yol verdim.
Evet.
Orada benimki direkt devreye giriyor. Mesela bu girmedi. Güzel. Yani bence daha mantıklı çalışıyor yani.
Hmm. Tabii daha iyi bence de.
Aynen. Bence bu kadar yeterli. Ee, sürüş yani kesebiliriz videoyu. Abone olup like atarsanız sevinirim. Drone'la da çekim yapacaktım ama hava çok kötü. Durulursa belki bir dışarıdan drone'la bir çekim alırım ama çok zor. Sürekli yağmur yağıyor.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Yeterli.
Hayırlı akşamlar.